Selam arkadaşlar. Tekrardan bir videoyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi bu borsa, yani Bybit borsasında yeni bir imkan çıkmış sanırım. Deneyeceğiz birlikte, olacak mı göreceğiz arkadaşlar. Spot'ta 200 dolarlık hacime ulaşırsanız size margin için 40 dolar hediye atıyorlarmış. Yani future işlemler için size 40 dolar hediye para veriyorlar. Bu 40 dolarla isterseniz paranızı 40 bin dolar yapın. Sadece 40 dolar geri istiyorlar sizden oradan çekim yaparken. Kayıt falan için ekstradan şey onayı istemiyorlar. Kartınızın, yüzünüzün, cartınızın, kimliğinizin ismini falan istemiyorlar. 30 nedir? Yaklaşık ne dolar gönderdim. Küçük miktarlarla da 10 dolarla da 5 ne dolarla da bunu yapma imkanınız var. 5 ile yapamıyorsunuz ama 10 ile yapılabiliyor sanırım. Hızlıca yapacağız ama ondan önce nasıl para buraya atılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar önce burada hesabınızı açıyorsunuz. Ben kayıt linkimi bırakacağım açıklama kısmına. Kodu da bırakacağım. Benim linkim üzerinden isterseniz kaydolun, isterseniz hemen kendinize kayıt açabilirsiniz. Burada büyük ihtimal işlemi açmayacağım ama şu future işlemlerde o 40 nedir şeyi çevirmeye çalışacağım yani. Kaç ne dolar olursa artık. Bunları geçiyorum şimdi. Hızlıca anlatacağım size konuyu. Nasıl para gönderdi? Buradan ilk olarak Assets'e, sonra Spot Account'a tıklıyorsunuz. Spot Account'a tıkladıktan sonra bakın burada kocaman bir yazı var arkadaşlar. Deposit yazıyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan doları seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani TRX de atabilirsiniz ama TRX burada yok bu sitede. Normalde atıyorduk. Doları seçiyorsunuz. Yani USDT. Sonra Binance'a gidiyorsunuz arkadaşlar. Binance'a bakın burada da zaten son iki işlem o siteye gönderimdi. Buradan cüzdandan ister Binance TR'den ister Binance'dan ister diğer sitelerden de yapabilirsiniz. Aynı mantık. Çekmeye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çekmeye tıkladıktan sonra oraları sileceğiz. Orada ismim çıktı çünkü. Çekmeye tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan bakın burada 3-4 tane karşınıza A çıkıyor. Bunlara sakın basmayın. Neden? Öncelikle şurada Bitcoin'i değiştireceğiz. Bitcoin'i USDT yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu yazdıktan sonra burada bir A var. Gördüğünüz gibi TRC20. TRC20'yi seçiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz siteye. Buradan da aynı coin'i yazıyorsunuz. <laughs> USDT. USDT'de de TRC20'yi seçiyorsunuz. TRC20 seçtikten sonra bakın burada bir tıklama yeri var. Buna tıklıyorsunuz. Karşınıza burada kod çıkıyor zaten. Burada hangi adrese göndereceğiniz çıkıyor. Burada bu adresi kopyalıyorsunuz. Bu adresi kopyaladıktan sonra buraya direkt olarak yapıştırın. Buradan da maksimumu tıklarsınız ya da istediğiniz miktarı buraya şey yaparsınız. 30 mu atarsınız, 40 mı atarsınız bilmiyorum. 10 bile atsanız millet 200 yaklaşık ne dolarlık işlem yaptığınızda göndereceklermiş buradaki parayı. Ama gönderme süreçleri sanırım bir haftaya kadar uzuyormuş, emin değilim. Ben şimdi inceliyorum. Siz de hemen yapın diye değil. Ben şu an anlatıyorum. Siz kaydınızı açarsınız. Bana para gelince işleminizi yaparsınız benim gibi. Şu an Buradan da maksimuma tıklayıp gönderdiğinizde bu siteye bu şekilde bizim gibi yaptığınızda gönderdiğinizde 10 dakika 15 dakika içinde bu siteye para geçiyor gördüğünüz gibi. Sonrasında arkadaşlar şuradan spot yazıyor. Spot'a gidiyoruz. Birazcık absürt şeyler yapacağım ama çok takılmayın. Arkadaşlar burada bir coin seçiyoruz. Ben mesela bu coin'i seçtim. Market diyorum. Bunu dedim ki marketten al. Tamam, aldım. Sonra marketten satıyorum. Marketten aldım, sattım, aldım. Ya siz bunu bu şekilde yapmanız gerekmiyor. Ben hocam işte yok komisyon ücreti ödemek istemiyorum. Yok işte ben böyle eksiye düşer param falan diyorsanız bu şekilde yapmanız kesinlikle gerekmiyor. İstediğiniz coin'i alın, buradan işlem yapın isterseniz. 200 dolarlık hacme ulaştığınızda sıkıntı kalmayacak diyorum. Şu şekilde satalım şuradan. Yani ben şu an hemen ulaştırmak için neden böyle bir şey oldu? Tamam, buy diyelim. Buy diyelim pardon. Geri alıyorum arkadaşlar. Buy diyorum. Buradan satın aldım. 60 oldu şimdiden arkadaşlar. Aldım sattım 60 oldu. Şu an tekrardan buradan coin'i alıyorum. 90 olacak. Yani 90 ne dolarlık işlemi yaptık şu an. Bu şekilde hacim işlem yapabiliyorsunuz. Ama site birazcık yavaş çalışıyor gibi. Üzücü. Yani ben burada bekleyeceğim bu kadar bir işlemi yapmak için. Sayfayı bir baştan şöyle yapalım, tekrardan yenileyelim. Yarısını alıyor, yarısını alamıyor. Absürt, absürt ama gerçek. Neyse başka coin üzerinde yaparız. Heh, şu an aldı. Şu an 90'a çıktık arkadaşlar. 90'dan burada sattığımızda tekrardan işlem yapıyoruz. 30 daha geldi. Şurada Bitcoin'de yapalım. İşlemler hızlı olsun arkadaşlar. Bitcoin bildiğiniz gibi en çok kullanılan long short açılan coin olduğu için Bitcoin'de şöyle hemen buy diyelim. 140 oldu sanırım şu an. Buradan 140'tan 100 yaklaşık nedir 70 falan olacak. Önceden de çünkü 10 yaklaşık nedir? 10 dolarlık işlem yapmıştım. Evet, burada bana diyeceksiniz hocam komisyon ücreti ödüyorsunuz. Arkadaşlar önemli değil yani. 40 net dolar verecek adamlar size. Future'da onu istediğiniz, yani bana diyordunuz hocam biz işte bizim kanalımızda demiştik kaldıraç işlem yapmayın. Bu adamlar kaldıraç işlem yapmanız için ücretsiz para veriyor. Yani sizin paranız gitmeyecek ama burada kaldıraçlı işlem yaparken o paraya buradan alışıp hayatınızı kaldıraça adamayın. Yani kaldıraçı da size göstereceğim eğer parayı hemen gönderirlerse. Şu an 200 oluyor arkadaşlar. Bunu da aldığımızda. Bunu da satalım. Son bir kere daha alıp satalım. Bana diyeceksiniz hocam siz kafayı yemişsiniz. Arkadaşlar burada 200 ne dolarlık işlem yaparsanız spotta adamlar size böyle bir söz veriyor. Bakalım adamlar hemen gönderecek mi yoksa bir haftayı uzatacak mı? Spotumuza gidelim. Kaç para kaybetmişiz komisyonlardan?
53 dolar geldi şu an. Buraya benim gönderdiğim para 53 değildi. Sanırım gelmiş arkadaşlar. Evet. Spot'ta ben 35 verecekler sanıyordum. Bu kadar direkt verdiler arkadaşlar. 200 dolar hacme ulaştığım için direkt bu kadar coin, yani bana para gönderdiler. Bunu da nasıl kullanacaksınız arkadaşlar? Hemen şurada bakın. Şöyle bir seçenek var burada. Buraya giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir coin seçiyorsunuz. Örnek veriyorum Doge, ama şunu göstereyim hızlıca. <clears throat> Bu arada site aşırı hızlı gönderdi parayı. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Bakın burada long short yazıyor. Bu longlarınızı shortlarınızı ayarlayın. Maksimum 2-3x olacak şekilde ben şöyle bir şekilde çekiyorum. Burada 2 nokta, tamam, bu şekilde güzel yani, sıkıntı yok. Tüm paranızla marjinde işlem yapılmaz. Neden yapılmaz? Çünkü belli bir düşüş olduğunda kenarda şeyiniz olmalı. Nedir? Kenarda paranız olmalı. Neden olmalı? Çünkü direkt nedir? Paranızın silinme riski oluyor. O yüzden şurada yaklaşık %75'lik kısmıyla long işlem açıyorum. Bunları ben çok karıştırmıyorum. Bunları zaten herkes şey yapıyordur, yani biliyordur. Burada amaç neydi arkadaşlar? Burada amaç neydi? Site size hediye para veriyor. 200 nedir? 200 yaklaşık dolarlık hacme ulaştığınızda site size direkt olarak paranızı gönderiyor. Bu future işlemlerde kullanmanız için. Bana daha çok gönderecek sanıyordum. Neden bu kadar az gönderdi bilmiyorum ama gene de güzel yani, hiç yoktan para gelmiş oldu. Bakalım spot'taki, bu spot'tan da para çekmek istiyorsanız tekrardan. Nerede o Binance'ımız? Binance'a gidiyoruz arkadaşlar. Binance'dan buna tıklıyorsunuz. Buraları da sileceğiz. Buradan arkadaşlar bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra arkadaşlar şuraya yazıyorsunuz şunu USDT diye. Bunu seçtikten sonra TRX'i seçiyoruz gene. Gördüğünüz gibi bakın burada A'mız var. Adresi kopyala diyoruz. Buradan Assets'e geliyoruz. Assets'e, Spot'a geliyoruz. Bakın Spot Account diyorum. Burada bakın bu seçenek var. Görüyorsunuz Withdraw. Withdraw'a tıklıyoruz. Withdraw'da direkt çekilmiyor sanırım. Durun bir dakika. Zorlama. Çekmek için bir bazı işlemler yapmak lazımmış arkadaşlar. Yani siteye direkt gönderme oluyor. Bakalım ne istiyormuş. Onu da hemen yapalım. Google. Şunu yaptıktan sonra sanırım olacakmış. Buraları da silerim ben. Sıkıntı yok. Buraları da silerim. Hotmail'ı da sileceğim. Hotmail'da göremeyeceksiniz. Üzgünüm ama. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Her şeyi gösteremem.
Buraları da kapatacağız arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Siz de yapacaksınız bunların aynısını. QR kodu gir ya da şeye, ya Google'da bir arkadaşlar, Google'da bir yeni, yani eski bir uygulama var. Google Authenticator mu ne işte. Okuması zor olan bir şey. Ağzım yüzüm yamuldu okurken. Neyse, siz onu anladınız. Bunu indirip bunu yaptıktan sonra sanırım çekme işlemleri olacak. Şuradan spot diyelim. Şimdi withdraw diyelim. Bakalım olacak mı? Şimdi withdraw diyelim. Birazcık hızlı anlatmış olabilirim ama işlem zaten çok basit arkadaşlar. 5 dakika uğraşsanız siz de yaparsınız. Yani bu tarz fırsatları kaçırmayalım diyorum. Neden kaçırmayalım? Çünkü aramızda birçok arkadaşımız hem asgari ücretle geçiniyor ya da yarısı öğrenci. Bu yüzden böyle bir ülkede yani bu tarz fırsatları değerlendirmek, büyük küçük demeden değerlendirmek gerekiyor. Şurada withdraw diyelim. Site kafayı yedi. Arkadaşlar site dondu, bekliyorum şu an. Sitenin gelmesini bekliyorum. Spot account diyelim geri. Herhalde site bizim para çekeceğimizi anlayınca birazcık atar gider yapıyor bize. <laughs> Şöyle. Hadi be Bybit gel artık be. Hah, burada geldi. Teşekkürler. Withdraw diyorum. Withdraw dedikten sonra arkadaşlar, withdraw dedikten sonra şu an sonunda geldi. Burada demiştim Binance'da buradan ne diye yatırmaya tıklıyoruz. Yatırmadan sonra buraya yazacağımız coin ismi bu oluyor. <laughs> USDT. USDT seçtikten sonra da buradan TRC20'ye tıklıyoruz. TRC20 adresimizi, adresi kopyala diyoruz. Kopyaladıktan sonra bu arada buradan tekrardan bunu seçiyoruz. TRC, bakın TRC'yi seçeceksiniz. TRC20'yi. Buraya adresimi ekle diyorum. Ekle gözünü seveyim ben. Yani oraya yazdırmıyor bana. İlla buradan ekleyeceğim. Şuradan USDT TRC20 adres bu. TY yazıyorum. Google kodu istiyor. Google kodunu giriyorum. Biraz uğraştık gibi ama millet, yani ilk defa yapıyorum ben de sizinle birlikte. İlk defa yapmasam, test etmiş gelmiş olsam şu an daha kolay bitecekti işlemler. Ama böyle uzun sürmesinin sebebi ilk defa yapmam. İlk defa yapmamdaki sebep de ikinci kez yapma şansımın olmayacağı arkadaşlar. Yani bunu bir kere yaptım, hesabıma gönderdim vesaire yaparsam, bunu iki kere tekrarlarsam siz bunu izleyemeyecektiniz. Şu an direkt olarak canlı olarak yapıyoruz yani burada. Neredeyse canlı olarak yani. Siz canlı olarak izleyemeyeceksiniz ama burada adresimi tek tıkladım, seçtim. Hepsini gönder diyorum.
Gönder diyorum arkadaşlar. Buradan hem e-postama hem de diğer şeye kod gelecekmiş. Otobüs içerenleri seç diyor. Otobüsün tekerini de seçelim. Teşekkürler. Buradan gelen kutusuna tıklayalım. Gelen kutusunda arkadaşlar bunu kopyalıyorum. Nerede? Assets burada. Google'a gidiyorum sonra. Google kimlik doğrulama bilmem neyine. Buradan Submit diyorum. Hatalı dedi çünkü süresi bitmiş. 339 diyorum. Tamam arkadaşlar, bu şekilde yani gönderecektir bu adresime. Şu an videoda gördüğünüz gibi direkt olarak paramızı gönderdiler bize arkadaşlar. Şu marjin işlemlerde paramızı direkt olarak gönderdiler. Siz de aynı şekilde yapabilirsiniz bu şekilde işlemi. Hacme ulaşmak için arkadaşlar benim gibi çılgınlar gibi alsat yapmayabilirsiniz. Yani saniye başında 30 işlem açtım. Ama buradaki işlemlerin amacı neydi? Video hızlı bitsindi. Yani yok benim param gitmiş, komisyondan kaybetmişim, önemli değil. Ek olarak linkleri aşağı bırakacağım. Benim linkim üzerinden, referans linkim üzerinden kaydolursanız ben bu sitede işlem yaparsam belki yaparım diyorum. Belki yapmam, belli değil. Belki yaparsam benim komisyonlarım üzerinden bir şeyler kazanma şansınız olabilir ya da benim sizden olabilir, bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar. O kadar araştırmadım. Neyse, şimdilik bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım. Herkese diyorum bol şans, bol kazanç. Bay bay, görüşmek üzere.